Merhabalar kıymetli öğretmenlerim. Bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik altıncı modül çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili deneme yapacağız. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Yukarıdaki durum için kullanılan ifadeyi bulacağız. İklim değişikliği iki bin yirmi bir Fiziksel Bilim Temeli Raporu. Bu hükümetler arası iklim değişikliği panelinde geçen bir rapor. Bu raporda insanlığın uluslararası kabul gören bir buçuk derecelik geri dönülmez eşik noktasına tehlikeli bir yakınlıkta olduğunu, ısınmanın engellenmesinde mevcut çabaların yetersiz kaldığının altı çizilmektedir. A. Sarı alarm. B. Beyaz alarm. C. Kırmızı alarm. D. Siyah alarm. E. Yeşil alarm. Arkadaşlar burada tehlikeli bir yakınlıkta olduğunu belirten ifade kırmızı alarmdır. Bu durum için kullanılan ifade C şıkkı kırmızı alarm diyoruz ve geçiyoruz. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde küresel iklim değişikliği ile ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? A şıkkımız iklim değişikliği kader yahut beklenmedik olaylar değildir. Doğru arkadaşlar. B şıkkı küresel sıcaklıklarda son elli yılda gözlemlenen artışın insan kaynaklı sera gazı emisyonlarının neden olduğu tespit edilmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Çağımızın en büyük küresel çevre sorunu iklim değişikliğidir. Doğru. Ani gelişen ve dönülmez sonuçlar doğuran bir afettir. Hayır arkadaşlar, iklim değişikliği zamanla ortaya çıkan bir afettir. Onun için ani gelişen bir afet diyemeyiz. Doğru cevabımız Denizli, geçiyoruz. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangileri insan kaynaklı doğa olaylarından değildir? A. Sıcak hava dalgaları. B. Daha kuvvetli ve şiddetli yağışlar. C. Kuraklıklar. D. Depremler. E. Tropikal fırtınalar. Arkadaşlar burada baktığımızda gözümüze hemen depremler çarpıyor. Depremler insan kaynaklı bir doğa olayı değildir. Dördüncü soru. Sera gazı salımlarını belirli bir yıl düzeyinde tutma ya da belirlenen bir yıla kadar istenen oranda azaltma girişimlerinin en önemlisi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A şıkkı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi. B şıkkı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Kyoto Protokolü. C. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Paris Antlaşması. D. Bonn Antlaşması. E. Glasgow İklim Paktı. Arkadaşlar buradaki doğru cevabımız A şıkkı Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi olacaktı. Evet, geçiyoruz. Beşinci soru. Yukarıda verilen yeşil çatıların başlıca çevresel işlev ve yararlarından kaç tanesi doğrudur? Bakalım.
Enerji ve sağlık bakım maliyetlerini azaltırlar. Doğru. Kentin havasını soğuturlar. Doğru. Kentsel selleri önlerler. Doğru. Suyu süzerler. Doğru. Sosyal uyum ve savunuculuğu sağlarlar. Doğru. beş de doğru. Geçiyoruz. Altıncı soru. En kötü anlaşma uzlaşma, hiç anlaşma uzlaşma olmamasından daha iyidir. Ön savı temel alınarak Glasgow İklim Paktı taraflarca kabul edildi. Bu iklim paktında aşağıdakilerden hangisinin kullanımının sonlandırılması ilk kez resmi metinde yer almıştır? Yani arkadaşlar daha önce dile getirildi ama resmi metinde yer almadı. Hangisinin kullanımının sonlandırılması isteniyor? Bakalım. Petrol, doğalgaz, kömür, nitrodin, tuz. Kömür arkadaşlar sonlandırılması gerektiği resmi belgelere geçmiştir. Geçiyoruz. Yedinci soru. Sera gazları dünyanın ortalama sıcaklığının yaklaşık on beş derece düzeyinde kalmasını sağlar. Sera gazları olmasaydı dünyanın sıcaklığı kaç derece olurdu? Şimdi arkadaşlar sera gazları dünyanın belli bir sıcaklıkta kalmasını sağlıyor. İşte on beş derece düzeyinde. Sera gazları olmasaydı dünyanın sıcaklığı düşerdi. Baktığımızda şıkları eksi kırk iki, eksi on sekiz, sıfır, on beş, yirmi beş. Yani arkadaşlar burada doğru cevabımız eksi on sekiz olacak. Geçiyorum. Sekizinci soru. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Sosyal coğrafya ve fiziki coğrafya olarak verilenleri ayıracağız arkadaşlar. A. Ekonomi, sosyal coğrafya doğru. Atmosfer, fiziki coğrafya doğru. B. Nüfus, sosyal coğrafya doğru. Hava ve iklim, fiziki coğrafya doğru. C. Jeomorfoloji, sosyal coğrafya, enerji, fiziki coğrafya diyor. Jeomorfoloji, yeryüzünün engebelerini ve aşınmayı inceleyen bilim dalıdır. Yani arkadaşlar fiziki coğrafyadır. Enerji de sosyal coğrafyada olması gerekiyor. Yanlış eşleştirilmiş. Doğru cevabımız Ceyhan. Geçiyoruz. Dokuzuncu soru. Sera gazı salımları nüfus, ormansızlaştırma, fosil yakıt kullanımı ve benzeri etkilerle küresel ölçekte artmaktadır. Hangisi sera gazlarından biri değildir? Yani arkadaşlar altıncı modülde sera gazından, küresel iklimden çok fazla bahsediyor. Burada böyle sürpriz bir soru gelebilir. Sadece burada sera gazlarının neler olduğunu bilsek bizim için kafi olacağını düşünüyorum. A şıkkı karbondioksit sera gazı mıdır? Evet. Metan sera gazıdır. Florlu gazlar sera gazıdır. Karbon monoksit sera gazıdır ama amonyak sera gazı değildir arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli. onuncu soru. Yıllık toplam sera gazı salımı en yüksek olan ülke hangisidir? A. Japonya, B. Amerika Birleşik Devletleri, C. Almanya, D. Rusya, E. Çin. En yüksek sera gazı salımını yapan ülke arkadaşlar Çin'dir. Ee, büyük bir oranla önde bu konuda. Daha sonra ikinci sırada Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Doğru cevabımız Çin. Geçiyoruz. on birinci soru.
Sektörlerin kullandıkları kaynaklara ve faaliyetlerine göre saldıkları sera gazı miktarı farklılık göstermektedir. Küresel ölçekte en fazla sera gazı salımına sebep olan sektör hangisidir? Evet, az önce ülkeyi bulmuştuk, Çin. Şimdi hangi sektörde olduğuna bakacağız. A. Elektrik ve ısı üretimi, B. Ulaşım, C. Atık, D. Tarım, E. Gıda. Küresel ölçekte en fazla sera gazı salımına sebep olan sektör elektrik ve ısı üretimidir. Yani doğru cevabımız A şıkkı. on ikinci soru. Türkiye'de sektörlerin sera gazı salımları hangi sıralamada gerçekleşmektedir? A. Enerji, tarım, atık sanayi, tarım, atık sanayi, enerji, enerji, sanayi, tarım, atık, sanayi, enerji, tarım, atık, sanayi, enerji, atık, tarım. Şimdi baktığımızda arkadaşlar aklımıza ilk başta sanayi gelebilir ama hayır. İlk başta kesinlikle enerji olması lazım. Petrol olsun, doğalgaz olsun en çok enerji üretiminde kullanıldığı için doğru cevabımız enerjiyle başlamalı. Yani ya Adana ya Ceyhan. Enerjiden sonra tabii ki sanayi, tarım ve atık olarak devam etmeli. Yani doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan diyoruz, geçiyoruz. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangileri C dört bitkisidir? Şimdi arkadaşlar modül altıda bu bilgiler yer alıyor. Bunları görmemiz, kulağımızın aşina olması bizim için iyi. Zaten yorum sorularını e, örnek sorularda gördük. Çok kolay. Onları çok rahat yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu tarz sorularda eğer çıkarsa bunları da gördüğümüzde gözümüz aşina olduğu için, duyduğumuz için hemen yapmamız açısından bu tarz sorularda yer vermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Hemen çözelim. A. Mısır, pirinç. B. Semizotu, arpa. C. Mısır, şeker kamışı. D. Buğday, arpa. E. Buğday, şeker kamışı. Arkadaşlar C dört bitkileri burada mısır ve şeker kamışıdır. Yani fotosentez kapasitesi yüksek bitkilerdir. C şıkkı diyoruz ve geçiyoruz. on dördüncü soru. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları olarak belirlenen amaçlardan hangileri sürdürülebilirliğin sosyal boyutu ile ilgili değildir? Bu konu arkadaşlar üç başlıkta inceleniyor. Çevresel boyut, ekonomik boyut ve sosyal boyut. A. Toplumsal cinsiyet eşitliği, sosyal boyut. B. Sağlıklı ve kaliteli yaşam, sosyal boyut. C. Nitelikli eğitim, sosyal boyut. E. Erişilebilir ve temiz enerji, sosyal boyutla ilgiliyken arkadaşlar D şıkkı sorumlu üretim ve tüketim bu ekonomik boyutla ilgili olduğu için doğru cevabımız Denizli deyip geçiyoruz. on beşinci soru. Haziran iki bin yirmi ikide yayımlanan bir araştırmaya göre dünyanın bu bölgesinde yüzey sıcaklıklarındaki ısınmanın dünyanın diğer bölgelerinden yedi kat daha fazla olduğu tespit edilmiştir. Bu bölge aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey Kutbu, Güney Kutbu, Grönland, Afrika, Ekvator bölgesi. Arkadaşlar doğru cevabımız Kuzey Kutbu olacaktı. A şıkkı.
Evet kıymetli hocalarım, altıncı modül çevre eğitimi ve iklim değişikliği ile ilgili olan deneme sınavımız burada bitmiştir. Modül yedi sosyal etkileşim ve iletişim konusunda yapacağımız denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdiden iyi çalışmalar.